Şimdi programımı bu şekilde günlere bölmüştüm. Onu ajandama geçireceğim. Ajandayı bir ara kullanmayı bıraktım. Ee, işte şimdi tekrardan kullanacağım. A Y T denemesi çözeceğim. Evde A Y T çözmek daha kolay oluyor. T Y T biraz daha zorluyor. O yüzden T Y T'yi kütüphaneye bırakıyorum.
Hava berbat. Havada dışarı çıkma sebebim klavye kursu. Hava ne kadar kötü olsa da gideceğim. Sabah bir tane A Y T denemesi çözdüm. Eve gidince analizini yapacağım. Sonra programda yazan diğer şeylerle ilgileneceğim. İnşallah bugün sekiz saatte kapatırız.
Değil. Bak bunda Türkçe var mesela. Buradan eklemiyoruz. Mesela Türkçe Hüsnü de gösteriyor.
Kırtasiyeden çıktı, aldığım yere doğru gidiyorum şimdi. Eve geleli çok oldu. Yemek vesaire yedim. Şimdi tekrar masaya oturdum. Acilin e, deneme deposunun sayılar denemesinden e, çözeceğim. Zaten on iki soru hemen bitiyor. Şimdi bu merdivenden çıkacağım. Biraz dik olduğu için sıkıntılı. Şimdi kurstan çıktık. Migros'a uğrayacağız. Öyle bir dolaşalım dedik arkadaşımla.
Çözemedim valla, çok enteresan. Yalvarıyorum, gitme buradan. Sen.